Santrafor tercihi Fenerbahçe'de tabii bazen zorunluluklar nedeniyle Cisse oynatıldı.
Hı hı hı. Dur.
E, Fenerbahçe'nin oyununu çok ciddi bir şekilde etkiledi. E, Thiam santrafor'da olduğu zaman biraz daha rahat bir e, Fenerbahçe izliyor. Çünkü top biraz daha rakip alanda kalmayı başarıyor. E, işte derbide yapılan değişikliği hep eleştirmiştik. Cisse neden çıktı, işte Ademi neden girdi? Evet, aynı kalibre oyuncular değil. Ademi de çok kötü bir performans sergiledi ama Cisse konusunda e, sanırım Erol Hoca'nın kafasında ciddi bir soru işareti doğdu. Çünkü topu orada tutma konusunda çok ciddi zaaflar gösteriyor maç, maç içinde. Bu da takımın devamlı geri koşmasına sebep oluyor. Yani top duvara çarpmış gibi geri dönüyor Cisse'nin olduğu bazı maçlarda.
Hı hı hı. Dünkü maçla ilgili küçük taktiksel bir detay. E, Valencia çok içeri girerek oynadı. Çünkü sağ bekte Nazım oynuyordu. Nazım'ın önüne açtı ama e, Sinan Gümüş o kadar içeri girmedi solda oynadığı zamanlar. Çünkü zaten hani Sadık'ın önünü açmanın çok fazla bir anlamı yoktu zaten.
Zaten evet, biraz asimetrik bir yapısı vardı Fenerbahçe'nin.
Evet yani aynen evet böyle oyuncu karakterinden.
Çünkü e, biraz şeye benzettim. Şimdi kimse yanlış anlamasın.
Heh.
Barcelona ve e, Abidal'in oynadığı Barcelona döneminde e, çok çıkmıyordu.
He, anladım. Abidal daha geride, Alves daha önde. Evet. Aynen öyle.
E, biraz o yönden. Teşbihte hata olmaması gerekiyor normalde. Olmasın zaten ama <laughs> nihayetinde düşünce o düşünceydi sanırım.